Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sivas yöresine ait beyaz lahanadan helle yemeği yapacağız. Bu yöresel yemeğimizi yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle bir orta boy lahanamızın dörtte birini alıyoruz. Aldığımız parçayı ortadan ikiye kesiyorum. Videoda gördüğünüz gibi bizim sıkça tükettiğimiz bir yemek arkadaşlar, sizlerle de paylaşmak istedim. Kestiğim parçayı da dört eşit parçaya keserek tekrar bölüyorum. Ve doğrama işlemine geçiyorum. İnce olacak şekilde lahanalarımızı doğruyoruz. İnce şekilde doğrayalım. Bu şekilde lahanalarımızı doğrayacağız. Derin bir kabın içerisine alıyorum lahanalarımı. Diğer parçayı da aynı şekilde doğrayıp hazırlayacağım. Lahanalarımı hazırladım. Tenceremi ocağıma aldım. Ocağım büyük gözde, orta ateşte. Sıcak suyumu tencereme ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Fokurdayana kadar kaynamasını bekliyorum. Suyum kaynadıktan sonra e, lahanamı suyunu, suyumun içerisine ekliyorum. Oldukça sağlıklı, oldukça lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum. İçerisine tuzumu ekliyorum. Bulgurumu ekliyorum. Bulgurum ve lahanam iyice pişene kadar e, yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kontrollü şekilde kaynatarak pişiriyorum. Ara ara kontrol etmeyi unutmayalım. Bu şekilde ara ara kontrol ederek lahanam ve bulgurum pişene kadar kaynatma işlemine devam ediyorum.
Evet, lahanam ve bulgurum şişti, lahanam yumuşadı, piştiler. Su miktarı bana biraz az geldi. Tekrar sıcak su tak-, takviyesi yapıyorum. Su miktarını, e, kontrollü şekilde ekleyebilirsiniz. E, bu tarifimiz çorba değil arkadaşlar. Yemek olarak tüketiliyor. Çorba, e, olarak diyemeyeceğim çünkü çorba biraz daha, e, sulu oluyor. Bu tam bir, e, bizim köyde yaptığımız, e, severek tükettiğimiz lahana hellesi yemeği diyoruz. Artık lahanam ve, e, bulgurum pişti. Yemeğimin, e, sosunu hazırlıyorum. Sos tavamın içerisine yağımı ekliyorum. Bir taraftan yine, e, lahanam ve bulgurum kaynıyor. Diğer taraftan da sosumu hazırlıyorum. Doğramış olduğum kuru soğanımı ekliyorum. Soğanım yumuşayana kadar, e, ocakta pişiriyorum. Soğanım yumuşayana kadar bir taraftan da yemeğimin terbiyesini hazırlayacağım. Uygun bir kabın içerisine unumu ekliyorum. Malzeme miktarlarını her zaman olduğu gibi açıklama kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. E, normal oda ısısında beklettiğim temiz suyumu ekliyorum ve karıştırıyorum. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarım henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayalım. Bana destek olmak isterseniz videomu sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir taraftan sosumu yapıyorum, bir taraftan terbiyemi hazırlıyorum. Soğanım iyice yumuşayana kadar pişirdim. Üzerine pul biber ekliyorum. Şöyle pul biberimi de güzelce bir iki dakika bu şekilde pişiriyorum. Tenceremi artık, e, tekrar aynı göze aldım. Ter, hazırlamış olduğum terbiyenin içerisine iki kepçe yemeğimden ekliyorum. Ki ılınmasını sağlıyorum terbiyemin. Terbiyemi artık yemeğime ekliyorum, boşaltıyorum. Kıvam alması için yapıyoruz bu işlemi. Şöyle bir karıştırıyorum.
Kıvamını göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çorba değil arkadaşlar. Bu söylemiş olduğum gibi yemek. Yanında bir salata, bir e, makarna yahut da hiçbir şey. Oldukça sağlıklı, lezzetli bir tarif. Ve sosumu da üzerine ekliyorum. Tamamen orijinal bizim yaptığımız tarifi yapıyorum arkadaşlar. Başka şekilde yapıp e, yapan arkadaşlarımız var. Biz bu şekilde yapıyoruz. Sizinle paylaşmak istedim. Kapağını kapatıp yaklaşık birkaç dakika bu şekilde kaynattıktan sonra servis kaseme aldım. Gördüğünüz gibi gayet güzel, kıvamlı, harika bir lezzet. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.